Arkadaşlar siz Kadir'le nasıl tanıştınız, arkadaş oldunuz diyenlerin kısa hikayesini anlatıyorum. Kadir'in bu videosu pandemide önüme düştü. Ben de bu videoyu kendi sayfamda paylaştım. Sonra öyle tanıştık. Bu kadar yani. Çok da bir şey yok.
Ondan sonra dedim ki merhaba merhaba talabalı.
Zıkkım. Videoda bu. Tanımıyorduk birbirimizi. Ben bu videoyu paylaşmıştım.
Bu mikropları kırıyor mu? Kırıyor mu? Bir ara bizim akrabalara da gel. Allah'ını seversen. Şöyle hepsinin köküne bir sık.
Eşkin yollarında kalaram, gözlerin qadasını alaram.
Azerbaycan gezimizden hamımıza salamlar tekrardan. Seyiriz vakti xoşbəxt olsun. Bugün özüz, e, özümüz çok güzel gezecek. Ondan sonra hara gedirik onu ben de bilmirəm. Necə ki başımız nereye düşəndə biz oraya gedibdi. Ondan sonra şimdi səhər kahvaltısı için kendimize güzel bir yer arayacağız. Bulanda gideceğiz. Ondan sonra dilimi çevirmeye çalışıram, çalışıram, çalışıram. Mən güləm gül özüm, elə heç zaman solmaz. Mənim kimi gözəli elə sevməmək olmaz. Azərbaycan taşıyla, torpağıyla e, elə güzel, elə güzel, havası güzel, insanları güzel, e, paklavası çok güzel, hoşbəxt insanlar. Ondan sonracıma e, misafir e, qonaq çox, qonaq çox sevirlər, qonaq çox sevirlər. Ondan sonra her kim görür ki, sarılıp evinə davət edibdi, çay qoyaq, paklava ikram edək. Ondan sonra dolayı çox e, mütəşəkkirik. Ondan sonracıma elə yani. <laughs> Görürsünüz, bugün mən də qazağımı giymişəm, ama benim qazağım elə güzel, elə güzel rengi, modeli bax. Güzel toxumuşlar.
Evet.
Türk filmlerinde hani böyle garibanlar oluyor ya, böyle buralarına yamalı yamalı, yemin ederim.
Aç taş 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 taş.
Elə bir kazak, elə bir kazak.
Taş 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 taş.
Arkadan havlu yanı tanıdınız mı?
Taş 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 taş.
<laughs> Doğancan canım arkadaşım. Şimdi kayfaltıya gedirik biz. Oldu mu? Gedir miydi? Atma bak. Bacağına tükürdü. Gedir miydi? Gedirik neydi o?
Gedirik.
Gedirik. Seher vakti geçendi ama biz gene de özümüzü e, özümüze sorfa kurmaya gedirik. Mən güləm gülüsün, elə heç zaman solmaz. Benim kimi güzeli ele sevmemek o. Ne dedin?
Ha?
Ne dedin?
Canım arkadaşım ne kadar tatlısın.
Bacağına tükürürüm senin. Bugün de gene maşallah kaşım kaş gözüm. Kara oğlan hara gedirsən?
Çere gedirəm, çöre gedirəm. Sənə nə var xara gedirəm?
Özüme dost axtarıram.
Dost axtarırsan.
Kayfaltı edeceğiz. Sen sen tenenim tenenenenenene. Bak bir tane kahvaltı yeri buldum. Dedim ki buraya gidelim. Ağız, ağız burun eğiti. Ondan sonra da bana diyor ki şimdi oraya gitmezsek sen gel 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 yaparsın.
Evet.
Bütün gezi boyunca bir kere ağzımı açtım mı? Ha? Bir kere ağzım.
Zaten senin başına ne geliyorsa bu sessiz sakin içine atışlarından geliyor. Gel.
Neyse ki arkadaşını iyi tanıyorsun.
Hadi taksi.
Şimdi çarşıya geldik. Kendimize kahvaltı yapmak için güzel bir yer arıyoruz.
Kendimize kah... Ha tamam, cümleyi tamamlayınca. Kendimize kahvaltı yapmak için.
Yok, illa her bokun içine girecek her. Çünkü o biliyor, insan profesörü. Allah'ım sen bana sabır ver.
Bu doğru. Aa, seçtiğin yer burası Allah aşkına, bu ne kahve gibi ya.
Tamam da şeyde sayfada öyle görünmüyordu. Ay Allah'ım sen bana sabır ver.
Neyse hadi.
Bizim Taksim gibi düşünün burayı da böyle. Değil mi? Yapıları falan böyle şey. Güzel yapılar yani.
Rus mimarisi.
Evet. Genel olarak hep böyle bir şey. O mimari ağırlığı var ve her yer böyle taş bina. Ama çok güzel. Bak keşke bizim İstanbul'un çoğu sokakları da böyle olsa. Boş boş bakınma da kahvaltı yapacak bir yer.
Kapat da bir şey söyleyeceğim gerizekalı.
Ha, ha illa hakareti soktu oraya Allah'ın belası.
Kapat. Aptal, kapa şunu artık.
Evet, o güzel bir mekana oturduk. Yalnız şu yumurtanın içinde kişniş var.
Kişniş çok acı bir şey ya.
Kişniş ee, bizdeki maydanoz var ya, maydanozun daha iri yapraksı ve ekşi bir tadı var.
Biliyordur kişniş herkes.
Herkes bilmez. Nereden bilecek? Ben bile kişnişi programda öğrendim nasıl bir şey olduğunu.
Aa.
Değişik bir tadı var ve hoşumuza gitmedi bu yumurta ama geri kalanlar zaten bizim orada da olan şeyler. Mıhlaması şeyi, kahvaltıları gayet güzel. Mekan da çok güzel. Kömüş gibi yiyor zaten. Beğendik yani. Ele hoş, çayı da böyle getirdiler. Çayları biraz açık. Tabii ben zaten açık içtiğim için gayet ama Doğan Bey evde her sabah portakal suyu içtiği için özellikle portakal suyu istedi.
İçmiyorsan ben içmem ben.
Hiç beni çay içiyorum. Portakal beni şişiriyor. Hmm.
Ben şişmiyorum.
Halit Ziya Uşaklıgil yalısında her sabah portakal suyunu.
Mutlaka. Yatağımın başında hazırdır her sabah. <laughs> Gece cinler hazırlıyor. <laughs>
Dünya cidden küçük dedikleri çok doğru. Az önce beyefendinin bir yanıma geldi. Selamlaştık. Nerede oturuyormuş biliyor musunuz? Bizim lokal apartmanın karşı apartmanında oturuyormuş adam. Bak Maltepe'de karşılaşmadık. Ta çıktık Azerbaycan'da karşılaştık. Buraya toya gelmişler düğüne. Maltepe'mizin insanları hep böyle yurt dışı seyahatlerindedir. Biz Maltepe'liler hep severiz yurt dışı seyahat.
Evet, vizesiz her yere gidiyorsunuz.
Boş ver sana kalmaz bize.
Gürcistan, Azerbaycan. <laughs>
Niye vizeye para verelim? Allah'ımıza şükür. Nerede bedava ülke var oraya gidiyoruz rahat rahat. Sana kalmaz. Arkadaşlar yıllar sonra bir aydınlanma yaşıyoruz efendim. Hatırlarsanız Temizlik Benim İşim programında anneanneme bağlanmıştık rahmetliye ki bu çölün kızının anlamı ne? Anneannem kızı bu çölün kızı deyip duruyor diye. O da dedi ki biz bilmiyoruz öyle bir çölün kızı deyip duruyoruz ama anlamını bilmiyoruz. Az önce Doğan Bey beni aydınlattı. O da rastgele oldu.
Evet, dışarı, şurada bir kapı var, kapıyı çöle açın diyor. Yani dışarı. Ama çölün kızı demek işte sokak kızı, hani hafif meşrep.
Rustu demekmiş arkadaşlar.
<laughs> Ben demeyeyim dedim. <laughs>
Çölün kızı demek ki böyle yani Rustu gibi bir şeymiş. Ben şimdi anladım. Çöl dışarı demek, çölün kızı sokak kızı demekmiş bak.
Rahmetli anlamını öğrenemeden gitti. Buradan herkese sesleniyorum. Eğer ben bugün bu oğlanı öldürürsem ha, <laughs> sakın beni yadırgamayın, sakın beni kınamayın.
He.
Beni kınayan beni köy... <laughs>
Benim köynəğimi giysin he. He.
Az önce bir kahve ismi söyledim, yanlış söylemişim.
He.
Ya.
Hintli, Hintli gibi söyledi ama.
<laughs> Hint fakiri gibi.
Sonra bir altı dakika koştuk şu caddeyi. Lan
Bak sokağın, sokağın ortasında. Seni nerede buranın republik? Polis nerede polis? Polis de <laughs> republik.
ne nerede? Rebebe, rebebe.
Buranın polisine ne diyorlar? Oh, polis mi?
Polis.
Ay, ne bileyim her şey değişik bir şey.
Evet. Hayır polis.
Polis saldırı var. Cüzdanımı çaldı iftira atarım. Al Fikret zaten atırsızı gibi. Yemin ederim inanırlar bana. İle temiz yüzlü oğlanım. Ah bak kayıt altında. Polis. <laughs> Gene de yaranamam. Allah belanı ver. Benim belimi fıtığı patla. Arkadaşlar şu anda bulunduğumuz yer neresi?
Haydar Aliyev Kültür Merkezi.
Ve bu görmüş olduğunuz bina Haydar Aliyev'in imzası şeklinde yapılmış.
Ve aynı zamanda bilgi ise bilgi, Zaha Hadid'in eserlerinden biri Rahmetlik.
Nur içinde yazsın.
Evet, çok önemli bir mimar.
Sen niye gözlüğünü almadın bu arada? Bak hava çok güneşli.
Çünkü sen otelden çıkarken dedin ki alıyorsun gözlüğü takmıyorsun ve bu gözlük de benim gözlüğüm. Ona vermiştim tak diye. Benim gözlüğüm yok.
<laughs> Ben şimdi onun gözlüğüyle gezerken o çıl cıbıl. Ele ki her dediğimi de nasıl tutar yapar. Vah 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 vah.
Burayı da her yeri beyaz mermerle yapmışlar, gözümü açar.
<laughs> Yalnız Esat'ın ele ışık, eli aynı bizim sırlar dünyasındaki kimin? Ama çok beğendim. Ben fön makinesini sanki tüle tutuyormuşsun gibi duruyor ama.
Ya sus ya. <laughs> Sen ne anlarsın sanat?
Altındaki de aynı robot süpürge, yemin ederim bak bizim evdeki robot süpürge.
Link bırak istersen ha. <laughs> Çok güzel. Bayıldım.
Doğan kapıdan girmişti ki büyü odası var burada.
Gel.
Ey Eduard Motkore buzur hazara çubuğ hazir mara. Çok değişik bir atmosfer ama bakın. Her yerde tablolar var.
Hı. Özellikle bunları görmen için getirdim seni.
Arkadaşım kültürüme kültür katmamı istiyor.
Ben geziyorum ya.
Tek gezdiğimiz yere batan sarnıç oldu, bozuk para atıp dilek diliyor.
Salak sonra niye hakaret etti diyorsun?
Bak sadece iki saniye insan gibi konuşmasını bekliyorum. Dedi ki bana önceden daha çok eser var. Dedim ki ne oldu, çaldılar mı dedim. Diyor ki gerizekalı değiştiriyorlar. Gerizekalı demek yerine desen ki arkadaşım onları arada.
Sen de insan gibi ne yaptılar çaldılar mı demek yerine mahalle kavgası gibi bana desen ki aa neden şimdi yok arkadaşım desen ben sana şimdi neden yok desen yeter.
<laughs> Ne kadar uzun cümle kurarken yoruldum. Kötü bir şey demiş miyim?
Aa, ne yaptılar çaldılar mı?
<laughs> Aramızdaki muhabbet iki dakika insan gibi olamıyor. Allah'ın cezası. Çok uzun cümle.
Sana sana hakaret etmeden <laughs> sen tatmin olmuyorsun.
Sen de anlamıyorsun.
Hoş.
Lan belası nalet köpek.
Hadi hadi. <laughs> Gülemezsin sanat eserlerinin karşısında. <laughs> Bence gayet de güzel. Diyorum ki şu tablonun renk geçişlerini ne kadar güzel yapmışlar. Gülüyor sadece.
Beni çıldıracak. Varıyor bir tabloydu. Ne, nereye geçmiş sanki?
Çok güzel.
Boyut mu?
Çok güzel. Vallahi.
Helal olsun.
Bir şey değil mi? Bak videoda o kadar iyi görünmüyor. Normalde daha güzel geçişleri.
Arkadaşlar bir tablo. Yağlı boya tablosu.
Ee,
Geç gitmeyeyim canım. Bu da sivrisinek mi?
dokunma ya.
Dokunmuyorum zaten. El işi boncuğuyla yapmış.
Aman ovçu, vurma beni. Ben bu dağın ay balam maralıyam.
beş yüz qramlıq Tudor Qaraçay altı manat doxsan beş qəpiyə. Siz harda, Araz orada. Kampaniya on səkkiz dekabra dək keçərlidir.
Ben gülem gülüzüm. Evet bayağı bir gezdik, tozduk, ettik. Şimdi akşam yine eğlenceye gideceğiz ve yöresel bir yermiş. Yöresel yemekler yiyeceğiz. Yine baklava yiyeceğiz.
Şimdi de otelin hamamı varmış. Biraz dinlenelim. Hem bir kese attıralım burada da.
Ve klasik çizgilere sahip eşyaları birlikte kullanmış. Ceviz ayaklı Taytuyu oturma grubu klasik çizgilere sahip. Salon küçük olduğundan tek berjer kullanılması daha doğru olurdu. Şömineli televizyon ünitesi güzel bir seçim ancak televizyon üniteye konmak yerine epey üzerine monte edildiğinden göz hizasından yukarı.
Narçıdan aldım narı, sen sen ömrümün varı, sen sen ömrümün varı. Başına
Biz iki devlet bir milleti, Azerilik Türk oğluyuq, ata Türk Heydər nəvəsi.
Bu mu güzel çıkmış? Yani koyduğu fotoğrafa bakın, Allah yürümüyor.
İyi de sen insan gibi poz verdin de ben mi koymadım?
E bir, birkaç tane daha vardı.
Bir önceki daha da çirkin, gene yapmış kendini.
Bunu niye koyuyorsun?
İnsan gibi bir pozu yok, insan gibi.
Sana uyum sağlamaya çalışıyorum canım.
Ha, aç beni. Maşallah sübhanallah. Bir beni aç, bir beni aç aç. Bana uyum.
Hadi canım ol hadi.
Kaşım kaş gözüm göz. Bugün bir de siyahları giymiş. Gene güzel olmuş, gene güzel olmuş. Arkadaşlar burada e, su isterken soruyorlar. Normal su mu yok sade su mu diye soruyorlar. Sade su mu derken suyun bir böyle gazlısı var, minerali fazla olan maden suyu gibi, bir de normal su var. Ben ilk sade su dediklerinde şey zannettim, hani içecek istemiyorsunuz sadece su mu istiyorsunuz diye. Arkadaşım sonradan beni bilgilendirdi. İki çeşit su varmış.